Koş anne. Babam ne yazdırdı?
Nereye gidiyorsun?
Ne oldu Ahmet amca? Sonra köye
Baba baba benim benim korkma korkma. Abla! Abla!
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttin derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın derdin. At derdin, mikrop derdin. Senden bir halt olmaz hayvanın oğlu derdin.
Tamam tamam, kes artık.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.